Alaattin Aktaş, 5 Mayıs 2025, ekonomim.com. Yazı başlığı. Aynı ya da benzer şeyleri yapıp farklı sonuç beklemek. Merkez Bankası hafta sonu yine bir dizi makro ihtiyati önlem açıkladı. Bu önlemleri kayda girmesi ve topluca bulunması açısından yeniden hatırlatalım. Yabancı para mevduat için zorunlu karşılık oranları tüm vadelerde 200 baz puan artırıldı. Yurt içi yerleşiklerle yapılan bir yıla kadar vadeli yabancı para cinsinden repo işlemlerinden sağlanan fonlar için zorunlu karşılık oranı 400 baz puan artırıldı ve hesaplama yönteminde değişiklik yapıldı. Tüzel kişi Türk lirası mevduat payı %60'ın altında olan bankalara, ilgili pay için aylık 0,3 puan artış hedefi getirildi. Türk lirası mevduat için tesis edilen zorunlu karşılıklara Merkez Bankası ağırlıklı ortalama fonlama maliyetinin %84'ü yerine %86'sı oranında faiz veya telafi ödemesi yapılmasına karar verildi. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın kararına istinaden, ihracat genelgesinde yapılan değişiklikle, ihracat bedellerinin Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na asgari satış oranının 31 Temmuz 2025 tarihine kadar %35 olarak uygulanması kararlaştırıldı. Firmaların ihracat bedeli dövizlerinin TL'ye dönüşümünün desteklenmesi uygulaması kapsamında sağlanan döviz dönüşüm desteği oranı 31 Temmuz 2025 tarihine kadar %3'e yükseltildi. Ya doktor ve tedavisi yanlış, ya da bir rahatsızlığınız var, kalkıp doktora gittiniz. Muayene, tahliller. Doktor bir teşhis koydu ve bir takım ilaçlar verdi. Aradan bir zaman geçti ama sıkıntınız hala devam ediyor. Sorun nerede olabilir? Ya doktor ve tedavisi yanlıştır. Ya tahliller iyi yapılmamıştır ve sonuçlar doğru değildir. Ya doktorun verdiği ilaçları düzenli almıyor, önerdiği gibi yaşamıyorsunuzdur. Aile fertleri de size yardımcı olmuyordur. Durumunuzu düzeltmek için nereden başlarsınız? Hemen yeni bir doktora mı koşarsınız? Yeniden tahlil yaptırmaya mı niyetlenirsiniz? Hatayı biraz da kendinizde ve çevrenizde arar ve yaşamınızı değiştirmeyi mi tercih edersiniz? Bir daha, yeniden. Merkez Bankası'nın hafta sonu açıkladığı önlemler, kimi birebir, kimi benzer şekilde olmak üzere daha önce de alındı. Sonra işler yoluna girer gibi oldu ve önlemler yavaş yavaş gevşetildi. Şimdi bir anlamda başa dönülüyor. Bunun nedeni çok açık. 19 Mart süreci. 19 Mart'ta öyle bir adım atıldı ki, Türkiye son birkaç yıldaki kazanımını, ona da ne kadar kazanım denilebilirse artık bir anda geri verdi. Neredeyse başlanılan yere dönüldü. Hem de çok yüksek bir maliyet ödenerek. 2 yıl boyunca yapılan onca fedakarlığın, çekilen onca eziyetin sonu başa dönmek oldu. Ah, o ile fertleri. Yani doktor ve önerdiği tedavi sorunu kökten çözmekten çok uzaksa da iyi kötü işe yarıyor gibiydi. En azından sancı biraz azalmıştı. Ama aile içindeki didişme yok muydu? Bu didişme aile içinde kalsa iyiydi. Komşulara ve onlarla olan ilişkilere de sıçrıyor ve gerilim artıyordu. Hastayı düşünen yoktu. Komşularla kavga fena halde sinir bozucu hale gelmişti.
Hasta ilacını alsa bile kavga, gürültü, bağırış, çağırış ve tüm bunların yarattığı stres ilaçların az da olsa olumlu etkisini tümüyle yok etmişti. Üstelik bünye biraz rahatlar gibi olunca ilaçlar hem sayı hem doz olarak azaltılmıştı. Ama şimdi yine doktorun kapısını aşındırmak, yeni reçete peşinde koşmak kaçınılmaz hale gelmişti. Komşularla sürekli kavga halinde olan ailenin büyükleri bundan hiç şikayetçi görünmüyordu. Hatta bu durum sanki hoşlarına gidiyor gibiydi. Ama küçük çocuklar olan biteni kaygıyla izliyor. Okula moralleri bozuk gidiyor. Ceplerine giren harçlık da her geçen gün azalıyordu. Evin rahatsız olan ve ilaçlarla ayakta durabilen delikanlısı isyan edip evden gitmeyi düşünmüyor değildi. Ama ekonomik yönden kendini bağımsız hissetmiyordu. Yalnızca ekonomik yönden mi? Ailesinden de fena halde çekiniyordu. Adını koyamadığı bir bağımlılık hissi içindeydi. Zar zor dışarı çıktı, bir arkadaşından rica etmiş ve yeni bir doktor bulmuştu. Arkadaşının arabasıyla doktora doğru yola çıktılar. Verilecek ilaçlar çok farklı olmayacaktı. Artık ezberlemişti. En azından adı değişse de ilaçların etkin maddesi hemen hemen aynıydı. Doktorlar daha çok sakin olmalısın diyeceklerdi. Ama evdeki kavga gürültü bitmiyordu ki. Alaattin Aktaş'ın Aynı ya da Benzer Şeyleri Yapıp Farklı Sonuç Beklemek yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.